Ben bir maymunum. Yemyeşil ağaçlarla dolu bir ormanda yaşarım. Burası benim evim. Uzun bir kuyruğum var. Kuyruğum, ağaç dallarında yürürken dengede kalmama yardımcı olur. Güçlü kollarım sayesinde daldan dala sallanarak hareket ederim. Bu benim için bir oyun gibidir. Ellerim ve ayaklarımla dalları sıkıca kavrarım. Bu sayede yükseklerde bile güvende olurum. En sevdiğim yiyecek meyvelerdir. Özellikle tatlı muzları yemeyi çok severim. Bazen taze yapraklar ve çiçekler de yerim. Orman bana ihtiyacım olan yiyecekleri sunar. Ailemle birlikte bir grup halinde yaşarım. Her zaman birbirimize yakın oluruz. Birbirimizin tüylerini temizleyerek vakit geçirmeyi severiz. Bu bizim birbirimize olan sevgimizi gösterir. Günümün çoğu oyun oynamakla geçer. Arkadaşlarımla ağaçların üzerinde kovalamaca oynarız. Ben bir maymunum. Ormandaki evimde tırmanır, beslenir ve ailemle birlikte mutlu yaşarım.